Dostlar selam kardeşim, bugün yepyeni bir Hyperfront videosuyla sizlerleyim. Arkadaşlar bugün efsane bir şekilde yeni bir ajanımızın gameplay olacak. Şimdi zaten hep ajanı falan göreceksiniz yani oynadığımızı. Farklı farklı ajanlar olduğu için burada çok daha güzel oluyor. Çok daha iyi oluyor yani gameplay atmak. Bir de ayrıca eskiden izleyip de şu anda bizim oynamamız daha güzel bir olay hocam. Şimdi şöyle bir risk var. Siz bu videoyu tam olarak ne zaman izlediğinizi ben bilmiyorum ama arkadaşlar ben şu anda bu videoyu yirmi yedi Mart çekiyorum. Ve beta'nın yirmi dokuz Mart'ta kapanacağı hakkında bir şu anda yazı geldi hocam. Yani bu yazı geldi şu anda. Beta'ya gidenler de almıştır o yazıyı muhtemelen. Şimdi ben bu yirmi yedi Mart'ta iki tane video çekeceğim. Yani iki tane daha ajan videosu. Bugün bu izleyeceğinizi çekeceğim. Bir de ekstra bir tane daha çekeceğim stok olarak. Niye ekstra bir tane daha çekeceğim? Videolarda ses sorunu olsun istemiyorum. Mikrofonu sipariş ettim. Daha gelmedi, sokacağım bu Trendyol abi. Biraz daha hızlı gelseydi çok güzel olabilirdi. Şimdi bu riski ben alacağım ama inşallah yani yarın beta kapanmaz. Yarından yirmi sekiz. yirmi sekizinde kapanırsa boku yeriz. İnşallah böyle bir durum yaşanmaz diyorum abi. Arkadaşlar videomuza başlamadan önce şu anda ekranda gördüğünüz şekilde abone olduktan sonra bildirimleri tüm olarak ayarlarsanız çok çok mutlu olurum. Beta kapandıktan sonra da video gelmiş olacak. Hatta bu video belki de beta kapandıktan sonra geldi yani, bilmiyorum. Çok fazla lafı uzatmak istemiyorum abi. Videonun başındayken de bir like atalım çünkü attığınız like'lar çok çok önemli. Her izleyen bir like atsa zaten abi var ya uçarız gideriz dayı. Like'ları bekliyorum diyorum videonun başındayken. Çok uzatmak istemiyorum. Hızlıca gameplay'e geçelim. Arkadaşlar oyun ekranımıza geldik. Şimdi hocam oynayacağımız ajanımız ne biliyor musunuz? Buradan hangisini oynayalım abi bugün? Bugün şunu mu oynayalım abi? Balıklı malıklı bir şey vardı ya. Bugün bunu oynayalım abi. Şimdi öncelikle bunun bir ismini cismini bir alalım. Çünkü başlığa isim yazmamız lazım. Bildiğiniz gibi hocam bunun ismi neymiş? Başlık at Haven. Hocam adı Haven'mış, öyle yazıyor. Yani dediğim gibi bu atlar farklı olabilir oyun globale geldiğinde, haberiniz olsun ama atlar gayet mantıklı duruyor. Hocam yaşı yirmi sekizmiş, doğum günü bilinmiyormuş. Tabii bunlar kim yapıyor anlamıyorum. Rastgele yazmışlar anasını satayım. Yaş yirmi sekiz ne kardeşim bu ablamız? Bilmiyorum, neyse geç.
Neyse diğer fotoğrafa geçelim.
Şimdi buradan özelliklerini tanımak istiyorum abi. Bakın şuradan basacağız. Bu balık ne işe yarıyormuş hocam? Ben bunu ilk oynadığımda çok çözememiştim. Şimdi göreceğiz. Burada video halinde göstermesi kadar hoşuma giden bir şey yok hocam benim. Bak şimdi balığımızı yolluyor. Evet. Balığı yolladı usta. Ha, balık adamı görüyor arkadaşlar. Balık bizlere rakibi, rakibi yani gidiyor buluyor. Gözüyle gördüğü zaman işaret atıyor gibi bir şey yani. Bak gayet de mantıklı bir stil olmuş. Gayet de mantıklı bir özellik olmuş hocam. Bu arkadaşlar bu balığımız bizlere hani gösteriyor adamın nerede olduğunu. İkinciye bakmak istiyorum hemen. Muhtemelen yeni silah desenleri geldiği zaman böyle yükseltilebilir. Onları da bu şekilde izleyebileceğiz. Aynı Valorant'taki gibi yapmışlar. İkinci balığımız ne işe? Ha, bu sis de arkadaşlar. Bu hani hareket edebilen bir sis. Bunun arkasında attıktan sonra biz de gidebiliyoruz. Bu sis de gayet gayet güzel bir özellik. Yani bu sis en iyi özelliklerden biri hatta bu karakterden. Bak gördün mü dayı? Böyle hareket edebiliyor yani. Şimdi ultimizi merak ediyorum. Ultimiz neydi bizim? Evet dayı, ultimiz ne işe yarıyor? At bakayım. Ultimiz yine bir balık çıktı hocam. Ultide mi adam gösteriyor lan? Sinyal veriyor. Tık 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 diye böyle adamların yerini gösteriyor. Güzel mi? Güzel. Yani ultisi bir tık daha bence güzel olabilirmiş. Çünkü şöyle söyleyeyim. Bence ilk özelliği daha iyi anasını satayım. Yani Ulti olmasına rağmen bilmiyorum. Karakterimiz balık üzerine vurulmuş bir karakter yani anlayacağınız. Hızlı bir şekilde ben bunun gameplay'ine geçmek istiyorum. Bu arada önceki videoda V P N'le giriş yapabilirsek eğer oyunda M S'imiz olmayacak demiştim ama hani Fransa, Almanya V P N'i falan var. Onlarla da girmeye gerek yok. Yine M S'im olacağını düşündüğüm için. Çünkü bu Çin betası. Oradan Çin'i seçeceğim yani anasını satayım. Oraya da para istiyor. Ona sana para verir miyim kardeşim ben V P N? Hayırdır?
Hayırdır Serdar?
Neyse arkadaşlar çok uzatmak istemiyorum. Hemen şuradan gameplay'imize geçelim. Yani ortam bir ortalık karışacak zaten. Rank maçımıza hızlı bir şekilde başlamak istiyorum. Abi bak inşallah beta kapanmaz. Çünkü daha sandık açılımı falan yapacağız. Beta yarın giderse var ya büyük bir hayal kırıklığına uğrarım. Gerçekten büyük hayal kırıklığına uğrarım. İnşallah öyle bir şey olmaz.
İnşallah.
Şimdi belki diyebilirsiniz abi işte bu ses sorunu yüzünden olmadı, izleyemedik falan diye. Arkadaşlar vallahi videoda ses sorunu olmak istemiyorum. Mis gibi mikrofon sipariş ettim. O bir gelsin. Videoları onunla çekmek istiyorum. Oğlum dur, bizim karakteri kimse seçmeden ben seçeyim.
无论 是多么 遥不可及的，我都会竭尽全力。
Hocam Haven karakterimizi seçtik. Bak özellikler. Görünüm zaten bu oyun hani bu fragmanda da vardı arkadaşlar. Fragmanda da böyle bunu göstermişlerdi. Hani başrol gibi bir şeydi sanki fragmanda. Ne bileyim dayı öyle bir vibe almıştım bu karakterden. Yani aslında çok da kötü bir karakter değil. Şimdi zaten oynayacağım düzgün bir şekilde. Hani V P N'le giriş yapamadığımız için ve M S'imiz olduğu için bazen kötü oynayabiliyoruz ama sıkıntı yok, halledeceğiz. Abi bak hala like'lara basmadıysak like'lara basalım. Harbiden like'lar önemli, halledeceğiz şimdi. Siz bir rahat olun. Bu sefer yani geçen videoları da tam oynayamamıştım ama harbiden M S oluyor yani internet gecikmesinden dolayı dayı. Çin, Çin'deki oyunu oynuyoruz oğlum, yapacak bir şey yok.
战前准备。
Abi tabanca şu kalsın bence.
星 河在我手里。
Bir de kalkan alalım dört yüze. Burada tabancama anahtarlık taktım. Güzel olmuş mu dayı? Bak anahtarlık bu şekilde gayet güzel duruyor bence. Bizim adamlar dağınık dağınık ilerliyorlar ya. Kanka buradan gelsenize.
即将踏上探寻真相的战场。
Gel gel buradan gel.
行 动开始。
Şimdi başlar başlamaz şuradan bir balığı yollamak istiyorum abi.
去，找到他们。
Balık bana şu adamların bir yerini göstersin. Ananı. Ya ananızı.
正在部署星河。
星河已部署，
Tamam o gitti. Beni biliyorlar mı lan?
再见。
敌方只剩一人。
Abi birini aldım da diğerini vuramadım. Harbiden canım çok gitti. Bak şu ok atma özelliğini gerçekten kaldırmaları lazım oyunun başındayken. Hani buna bir buff mı gelmesi lazım, nerf mü bilmiyorum abi. Çok hemen has, hemen canını alıyor. Hızlı bir şekilde canını alıyor yani. Bu karak bu özellik normalde bu duvardan geçilen ok Valorant'ta da var ama hani Sova'nın ultisi bu. Hani geç kullanabiliyorsun, dolunca kullanabiliyorsun. Burada her elin başında kullanıyor bunu.
战斗 胜利。
Çok saçma abi. kırk saniyede bir kullanabiliyor. Bunu çok saçma yapmışlar. Bunun düzelmesi lazım.
潮汐 告诉我，交替进攻 更加有效。
Hocam şimdi buradan Vandal'a geçelim. Vandal'a şöyle bir anahtarlık takmıştık zaten.
星河在我
Oğlum hesap tam gelişiyor derken şu beta'nın gitmesi beni üzdü ya. Harbiden üzdü. İnşallah şey yapabiliyoruzdur lan. Bu arada etiket yapabiliyoruz böyle hocam. Abi ben yine buradan oynayacağım da yine ok yiyeceğiz. Dur dur, ben aynı yerden gitmek istemiyorum. Bu sefer buradan gideceğim. Yolla bakayım dayı şu balığı.
探寻 真相。
Balık götür beni adama.
探探他们的底，侦察飞 弹被摧毁了。
Götür beni adama dostum. Nereye gidiyorsun lan manyak? Oğlum yapay zeka mısın nesiniz? Bak sana güvendik ha. Dayı benim balık nereye gidiyor?
来点震撼的，有个家伙被震晕了。
Oğlum balık. Balık senin yapacağın işe.
Onu aldım güzel. Ne oluyor oğlum?
星河已。
Ben niye bir kill alıp alıp ölüyorum? Hocam şu şeyi görüyor musunuz deseni? Kasa açılımı falan da gelecek. İnşallah şu beta'ya, hani beta gitmeden yapabilirsek hepsini. Mikrofon gelince yapmak istiyorum dediğim gibi.
看看他们的底。
Kullan bakayım bunu. Bu karakterlerin hepsini açtım çünkü abi. Hani bunların hepsini oynamak istiyorum. Aha adamın yerini gösteriyormuş lan bunun bu özelliği.
敌方仅剩一人。
Güzel aldı onu. bir sıfır öndeyiz hocam. Hadi şunu da vur.
权限 的获取轻而易举。
Lan yanında hay pusmuş ya. bir bir oldu tamam. Hani videolara böyle atlatmadan izleyin ki abi karakterlerin özelliklerini falan siz de benimle beraber çözün, oynamış olun.
战前准备。
Çünkü oyun çıktığında hani globale çıktığında beta'ya girmeyenler varsa siz de yabancılık çekmezsiniz.
我 们再赢回来。
Ben buradan vallahi şu sniper'ı almak istiyorum abi. Bir de kalkan ver bana. Bir de şu sisi ver. Güzel. Sisin arkasına balığı yollasak çok güzel olmaz mı? Balık adamın yerini gösterir. İkisini birden double kullanalım mı dayı? Dur onu deneyeceğim şimdi. Ama şuradan sova ok kullanıyor. Buradan gitmek istemiyorum o yüzden.
动开始。
水幕 升腾，去找到他们。
Dayı şunu yolla. Ardına bir de balığı yolla bakayım.
闭上眼，实时监测开启。
Göster kardeş ananı.
发现他们了，正在部署星河。
Oğlum ora bayağı karıştı lan.
星河已部署。
Hadi. Oy! Çok iyi be. Duvar arkası alırım kardeşim. Anana bak arkadan. Oğlum bir kill alıp alıp niye ölüyorum ben? Sisin arkasında ilk killimizi aldık dayı. Bu da vatana millete hayırlı uğurlu olsun Hyperfront'ta.
小 心身后，让他 们头晕眼花。
Belki de ilerleyen yıllarda böyle bunu izleyip duygulanacağız usta. Ölmeyin lan. Bak bizim adamdaki M dört desenini görüyor musunuz? Bunların hepsini çıkartacağız kasa açılım bölümünde. Vur onu.
敌方仅剩一人。
Çok iyi. Hocam yine bir ve bir kaldılar ya. Spike o mu kurmuş? Vallahi o kurmuş. Yerini gördü de. Kanka hızlı oynaman lazım. Lan oğlum Spike biz kuruyor.
这都 是货真价实的 实力。
Aa biz kuruyorduk. Bizim adam boş bırakmış. Salak gitti çözdü ya.
战前准备。
Oynayacağınız mantığa sok. Abi şuradan sisi alacağım. Dayı olursan bir de bana vandal ver. Ultimiz de geldi. Bu sefer şu en uçtan gitmek istiyorum da oğlum ulti de adamın yerine gösteriyor zaten. Sis artı ultiyi kullanalım da hemen kullanmayalım. Ben yine deminki taktiği yapacağım abi. Dur bak izleyin. Bu taktik işe yararsa ilerleyen günlerde böyle bunu kullanırım
动开始。
水幕封锁，
ben. Bak sisimizi yolladık. Ardına bir de balığı yolluyorsun abi buradan.
探寻真相。
Balık adamı hem yerini gösteriyor hem sen de bekliyorsun ya.
看 看他们的底，发 现他们了，侦察飞弹被摧毁。
Oğlum balık yine kafayı yedi ya. Balık.
开始收割。
Dayı sen nereye zıplıyorsun öyle Blaze adam ol.
窒息。
Bak karakterlerin ismi de ezberliyoruz ha.
敌方
Dayı kur Spike'ı kur kur kur. Kur hatta ben sana bir sis atacağım. Kur lan. Oğlum Spike bizde değil mi? Lan bizim adam kuramamış ki. iki iki oldu güzel güzel tamam.
战前 准备。
Şuradan gidiyor da oradan sova geliyor ok atıyor ya. Ben oradan gitmek istemiyorum o yüzden. Yoksa oradan gideceğim. Ben yine deminki yerden gideceğim orada. Bu haritada şuradan çıkmak çok mantıklı değil abi. Bak şu ortadan. Bir ben balık.
去 找到他们。
Haydi göster artık şu gücünü lan. Abi balığı çok yakında atınca kafayı yiyor ya. Bak bak. Gördün mü? Kafayı yedi yine ama.
监测开启，发 现他们了。
Arkadaşlar balık kafayı yedi. Bu balıktan bize hayır gelmez şu anda.
侦察 飞弹被摧毁吗？
Eğim koydum bekliyor mu kanka oradan gerçekten?
心如止水，陨落吧。
E eğim koyduğu halde vuramadı ya bir de. Bizimkiler ölüyor mu yine ya? Yürü anasını satayım yürü. Ana avradını ben kaldım bir de yanımda bir tane adam kaldı. Ben kulaklığı ters takmamışımdır inşallah. Ha o da öldü ya.
时间剩余三十。
Hay ananızı.
你们插翅难逃。
探寻真相，水幕升腾，巡航水灵被击溃了。
Abi yapacak bir şey yok ki. Bizim adamlar Spike'ı dur, şu Spike'ı ben alacağım bu sefer ya.
战 斗失败。
Harbiden mal gibi oyun oynuyorlar ya. Siz oyunu beceremiyorsunuz kanka.
星河在我这儿。
Salın siz, boş ver. Spike'ı abiniz kursunlar. Harbiden siz kurmayın ya, yapmayın yani. Hocam bu arada her gameplay özel, böyle her ajanın gameplay özel ikişer maç atmaya çalışacağım. Eğer düzgün gameplayler olursa. Vakit kısıtlı zaten. Yarın eğer son gün olursa beta için, yani beta kapanmazsa yarın ben yani yirmi sekiz Mart'ta belki de on tane video çekeceğim. Çok zor olacak benim için. Ama yapmamız lazım yani, yapacak bir şey yok.
行动 开始。
Kanka öyle zıplayınca ne olacağını sanıyorum ben, anlamadım ki.
发现他们了，侦察飞 弹被 摧毁了。
Oo, bizimkilerin hepsi buradan geliyor lan. At bakayım şu balığı.
找到他们。
Balık kullan şu adamlar artık, bir işe yarar artık ya. Oğlum bu balığı çok yap iyi yapamamışlar sanki abi. Bak aha gidiyor bir yerlere de.
正在部署星河。
Benim balık gidiyor şu an, bak balığı görebiliyorum. Bu da kayboldu.
星河已部署，
Bir kişi kaldı. Onlar gelmeye yakın.
敌 方仅剩一人。
Direkt şu sisi kullanmak istiyorum. Bakın şuradan balığı yollayalım. Eğer biri gelirse balık bize göstersin direkt abi.
探寻 真相。
Aha geliyorlar vallahi oradan.
顽石。
Aa üç üç oldu. Güzel güzel. Tamam çevirdik yine.
战斗胜，半 场最佳。
Artık ciddi oynayalım moruk ya. Boş boş adamlar geliyor, oynayamıyoruz. Ben çıldırıyorum ondan sonra. Ben şu Mesut komiserimi alırım ya. Ama Mesut komiser diyoruz biz hocam. Yani Mesut komiserin olayını bilenler zaten, bilmeyen de gitsin dayı, oynamasın F P S oyunu. Şu balığı bir tık daha şey yapabilirler arkadaşlar. Buna yine buff veya nerf işte. Buff. Oğlum buff artı mı oluyordu, eksi mi oluyordu? Bak onu unuttum. Buff veya nerf gelmesi lazım. Bunu bir tık daha güçlendirebilirler.
行动开，
Bok gibi çalışıyor.
实时监测开始。
Yolla şu balığı abi.
找到他们。
Bak bak ben nereye attım, nereye gidiyor ya. Adamın yerini gösterse okeyim ha. Oğlum aha vallahi gördüm hepsini. Bu sefer gösterdi balık.
星河已 掉落，
Tamam o gitti. Balık ilk defa işe yaradı lan şu oyun oynadığımdan itibaren.
心 如止水。
Oha. Adam desen almış usta. Şimdi desenin güzelliğine bakın, izleyin. Anan dur. Abi dur.
敌 方仅剩
At balığı.
一切都完美无缺。
一人。
Aa bizim adam vurdu. Bu muhtemelen kill animasyonu da iyidir ya.
战 斗胜利。
Dur. Bununla bir tane kill almaya çalışacağım. Arkadaşlar burada beta'ya girenler varsa bir face'inize bağlamayı deneyin oyunu. Ben numarayla girdim gerçi ama hani bağlanabiliyor mu bağlanamıyor mu bilmiyorum. Belki face'e bağlarsak hesaplarımız gitmez diye düşünüyorum ama sanmıyorum yani. Muhtemelen gider çünkü oyun beta'ya girdiğimizden beri elmas verdi, bir şeyler verdi falan. Tüm karakterler, ajanları neredeyse açtık. Bilmiyorum. Keşke gitmese ama büyük ihtimal gidecek ya. Yani kullan şunu yine.
去，
发现他们。
Biraz erken mi attım lan?
找到他们。
Erken atmış olabilirim. Ay şununla bir kill yapışır mı ya? İki kişi kalmış lan zaten. Hadi bir kill alak şununla ya. Vallahi kill animasyonunu merak ediyorum.
星河 已部署，
Aha vallahi kurdular.
尽快回收。
Balık yürü göster bana şu adamların yerini.
敌方仅剩一人。
正在回收星核。
Aa vallahi aldım. Aha kill animasyonu bu şekildeymiş.
潮汐不留 痕迹。
Kill efekti gördük. Güzel. beş üç oldu abi. Bizim adam da o arada Spike'ı çözmüştü zaten.
防守成功，战前 准备。
Tamam abi güzel devam ediyoruz. Bu el operatör mü oynasak lan? Hayır operatör oynayalım bu ellik. Oğlum bu oyunun operatörü çok iyi. Bak operatöre de şey taktım orada, bir tane anahtarlık taktım.
行动 开始。
Balığı bir tık daha geç atacağım şimdi. Bekleyin abi dur. Hep erken atıyorsun. Ananı.
去，找到 他们。
Bu kadar da. Ananı avradım. Dur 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 dur.
无法释放。
Çık. Çık lan. Oğlum biri yandan mı geliyor bak. Koru Spike abi. Aha balık. Gördün mü lan adamı? Oğlum yandan geldi. Bak ölme ona. Ölme ona kanka. otuz altı saniye var. Çok iyisin.
敌方仅剩。
Abi bunlar Spike'ı korumuyor mu? Ya adam ne yapıyor bizim? Ha o Spike'ı koruyor. Güzel. Aha geliyor biri. Zaten son kaldı abi. Vur şunu da.
让他们头晕眼花。
Çok güzel. Çok güzel abi. Bu ulti de doldu. Abi bu karakter aslında çok da iyi değilmiş ya. Bak şu balığı çok iyi yapamamışlar. Hani zaten onun dışında benim ultim de iki ultim de
行 动开始。
看 看他们的底，发
hani şu özelliğim de aynı boka yarıyor. Dayı bir tık daha iyi olabilirdi sanki ya.
去，找到他们。
Çok güzel. Oğlum biri daha mı var lan orada, hasar verdim öldükten sonra adama. Ananı avradını.
敌方仅剩一人。
Çok güzel dayı, kazandık. Bak ilk maç güzeldi.
胜利！
Bak ilk maç ne oluyor lan? Yanlışlıkla Türkçe'ye çevirdim her şeyi, dur. Abi bak ilk maç karakteri tanımış olduk değil mi? Her boku izlediniz gördünüz.
全 场最佳。
İkinci maçta yargı dağıtacağız şimdi. Bak kill alma üzerine oynayacağım. Ben bu el kill alma üzerine oynamadım. Rankımız arttı mı lan? Ne oluyor oğlum? Rank atsa ne ki bu saatten sonra? Ya iki gün sonra kapanıyor beta zaten. yirmi üç seviye olduk bu arada. yirmi dört olmak üzereyim. Bu elden sonra da yirmi dört oluruz. Ben yine bizim karakteri aldım abi. Bak bu videoda sırf özellikleri hani göstermek için ilk maç sizlere oynadım. İkinci maçta da şimdi saplayacağız. İzleyin dayı.
掀 开世界 的表象吧。
Full kill alma odaklı oynayacağım abi. Öyle de bilirim muhtemelen. Muhtemelen en iyi anlar koymuş gibi bir şey olur bu anlar yani şu anda bu izleyeceğiniz ikinci maç. Ama full kill alma odaklıyım yani, haberiniz olsun. Aha benim sevdiğim harita geldi usta. Ben bu haritayı seviyorum ya. Bir karanlık akşam oynuyormuşsun vibe'ı veriyor.
战前 准备。
O da güzel oluyor.
水会被
Ananı avradını. Oy, Deagle vibe'ı veriyor ha. Şöyle bir oy şuna bak. Oğlum çok iyi değil mi? Abi Hyperfront'un desenleri fena güzel ha. Hareketi görüyor musun dayı?
即将踏
Oğlum şu desenin havaya bak bak. Ananı avradım dur lan.
嗯，新的沙包，赢了。
Balığı yolla bakayım.
去，找到
Oy kill animasyonuna bak, deseni çok iyi bak. Abi desene bak bak bak.
堤 坝 出现了缺口。
Oğlum harbiden Hyperfront bomba gibi geliyor, ben size söyleyeyim. Vurdum ona biraz.
星河已部署。
P S yedi. Tamam o da gitti. Spike'ı da kurduk. Abi bir de şununla oynamayalım mı? Tam değişti, bizim adam aldı onu yerden. Hocam nerede o? Çok güzel abi, çok güzel.
战斗胜利。
Sapladık. Hocam desenle oynayınca bir ayrı tribe giriyorsun ya harbiden bak.
战 前准
的战斗，胜利 在意料之。
Abi sen bana M dördü ver bakayım şuradan. Harbiden bir desenle oynayınca ayrı bir tribe giriyorsun. Böyle bırakması beni deli etti zaten dayı, baksana şuna. Abi direkt yolla balığı.
探寻真相。
猎物们的陷阱
布置好了，发敌人。
Tamam gitti o. Oy ben aldım yine. Ben aldım yine bir şey. Abi şu desenler harbi çok iyi ya. Şuna bak şuna.
星河已部署。
Oğlum harbi çok güzel desen lan. Gel buraya. Lan şunun kill animasyonunu görsek iyi olurdu da göremedik ya, vurdu. Muhtemelen bu turu da biz alacağız diye düşünüyorum.
我方
Kanka alırsın onu haydi. Al lan onu.
敌方只剩一人。
Tamam. Biraz daha oyalan ya. Biraz daha oyalan bak, çözdürttü. Bir tık daha oyalanmalıydı. Abi bu Spike'ı kurduğun zaman böyle açıkta savaşmanın hiçbir anlamı yok. Sadece bir yerde saklanıp rakibe en başta oyalamanız lazım rakibi.
行动 失败。
Bizim adamlar sürekli bir savaşlarında da neyse olur olur sıkıntı yok.
战前准备。
Bana şu vektörü ver bakayım. Spike'ı da verin abi siz.
星河在我这儿，
Spike. Adamlar zaten direkt şurada önümüze çıkıyor. Bak direkt balığı yolluyorsun. Balığı yollamaya bile gerek yok aslında burada da.
行动开始。
Yine de tam olarak görelim böyle rahatça.
找 到他们，止步吧。
Balık yürü lan yürü yürü.
星方水灵被击溃了。
Oğlum balığımı vurdular lan. Sen bir yat bakayım aşağı.
战斗力涟漪，
Şunu da ananı gördüm kanka gel.
剩一人。
İşte o balığın faydasını gördük şu anda. Ulan onu da alacaktım ya. Oğlum keşke balık atsaydım ben. Niye atmadım?
战斗失败。
Balıkları hızlı hızlı kullanabilirdim aslında da. iki bir oldu hocam. Ama maç sağlam geçiyor haberiniz olsun. Ya yanlışlıkla silah alıp. Bu da böyle hem otomatikmiş gibi arkadaşlar hem de değil yani. Tek tek sıkıyor. Bir M on altının tekli versiyonu diyebilirsin. Yolla balığı.
看行。
La balık. Nereye gidiyorsun? Anana avrat. Bak gördün mü? Sisle beraber gidebiliyorum abi. En sevdiğim özellik bu ya.
水幕被摧毁了，
Selamun aleyküm kardeşim. Silah çok kötü. Silah çok kötü.
找 到他们。
Spike bizim adı. Kimde oğlum Spike? Tam iki iki oldu. Güzel hallettik bunu da.
战 斗胜。
Abi artık M dört ya da bana bir vandal versene.
战前 准备。
Sıkıldım artık bu silahlardan. Hayır. Kalkanı alırsak vandal alamıyoruz. Vandalı aldım vallahi bu sefer. dört yüzlük kalkan alak yapacak. Ben yine buradan oynayacağım ya. Buradan oynamayı sevdim dayı. Kill almayı oynayacağız dedik. Bak dört kill var şu anda bizde.
星河已部署。
Aslanım benim be.
你们跑不掉的。
窒息。
Dayı ben senin vektörünü alırım. Bak şurada oğlum çok güzel yapmışsınız bunu ya. Bir de alınca bak bak. Silah çekince efekt geliyor ya, ses efekti. Oğlum çok iyi bu. Dayı harbi rahatlatıcı ses, terapi. Cidden terapi. Aha vallahi bizim şeyi buldum usta. Vandal geldi de benim canım az ya. Abi üç iki oldu güzel.
战 斗胜利。
Kaç kill? Bizimkinin sekiz kill'i var birincinin. Blaze'in bende kaç kill var?
下一 回合攻防转换。
beş mi? beş. Hayır birincili oynamak istiyorum.
把钱 花光吧。
Durun bak. Hocam bak şununla bir yargı dağıtalım. Bak bak bu da çok iyi. Bunu zaten hepiniz biliyorsunuz muhtemelen de. En dikkat çekici desenlerden biri zaten abi. O da Vandal'da olduğu için. Şuradan gelebilir ya. Tamam onu da vurdu.
才 发挥了三分之一 的战战斗 胜利，半场最佳。
dört iki. Oğlum bak killer gidiyor ha. iki, üçüncülüğe düştü. Bu sefer diğer taraftan oynayacağım abi. Dur zaten yerler değişti. Şu an Spike'ı karşı taraf kuracak. Bu sefer ben diğer tarafa gideceğim abi.
攻防 已转换。
Oğlum elim şu çevreye gelip gelip duruyor. Şunun yerini değiştirip şuraya.
浪涛，
Bizim adam yine desen attı lan. Allah razı olsun kardeşim. Vallahi bak. Şunu kullan, bir tane de sis al. Deseni bana verince ben oynuyorum yani.
Lan dondum. Aa, ne jiroskop hareket. Hiçbir şey, hiçbir şekilde hareket edemedim. Dondum lan. Oha, he, oha, hepsi orada.
我方仅剩一。
Dayı ne yapıyorsun? Kanka arkanda adam. Ne yaşıyor bu?
星河已部署。
Oğlum biri mal, diğeri ondan mal. Adamlar kurdu ki Spike oğlum. bir ve üç atacağım. Dayı bir de Spike'ı çözeceğim. İşin zor. Aha vallahi bıçak yiyordu adam. Belki de bu adamın bıçak hareketi yüzünden sattı oyunu ha. Belki de bizim adam alacak. Aha Spike'ı niye kurmuş? Çözme çözme. Vur, vur öyle çöz. Vur öyle çöz. Dayı sen şansa bağlı oynuyorsun vallahi. Ses nereden geliyor, nereye bakıyor ya?
战 斗失败。
Sesin geldiği yere aim koysa, koysa belki onu da vururdu ha. Sen bana vektörü ver. Info da bu şekilde atıyor arkadaşlar. Bakın info yani iyi mi? Görünüşü falan iyi ya.
行动开始。
Demin çok kötü bir ulti geldi dayı buraya.
找 到他们
Yine aynı hatayı yapmak istemiyorum.
看不见了。
新的沙暴。
Öl kardeşim öl. Ben seni vurana kadar zaten canımın arkadan geldi, delireceğim bak. Adamlar comeback atıyor beyler, hadi be.
我方仅剩一人。
Hay oynayacağınız oyunu ya. Harbi comeback. dört iki miydi lan? dört ikiden dört dört yaptılar herhalde.
战前准。
Dayı sen bana şu vandalı bir ver artık. Zamanı geldi yargının harbiden. Ben yine eski yerden gideceğim abi. Bunlar oraya doğru yoğunlaşmaya başladı çünkü. Farkındasınız zaten. Haritalar aynı değil abi. Haritaları bile değiştirdi adamlar mecbur.
探星，
Balık zigzaglı gidiyor anasını satayım.
布置好。
Sen de bir git yeter size. Niye biz öyle el verdik? İşte ben anlamadım. Lan nasıl vuramadım ben ya? Harbiden kafayı yiyeceğim ha. Al onu. Bu eli bizim, bu eli satmayın ne olur ya.
星河已掉落。
iki ve iki kaldılar hadi. Bu eli satmayın abi, gözünüzü seveyim. Vur onu.
战局逆转了。
我方仅 剩一人。
Oğlum daha arkadaşını kaldırdı. Hay oynayacağınız oyunu. Ya dört ikiden beş dört mi yaptılar?
战 斗失败。
Kaç adamlar kaçtan kaça çevirdi hatırlamıyorum ya. Bu karakteri ben bu arada sevmedim arkadaşlar. Ultisiyle zaten şeye aynı boka yarıyor şu balık. Sis desen zaten şeyde de kullanırım ben sisi. Mia mıydı lan ismi? Mia'da da sis var. Mia'nın hem adam kaldırma özelliği var hem de kendine can basabiliyorsun oyun içinde. Yani bunun yerine Mia'yı kullanmak çok daha mantıklı bence bana sorarsanız. Tam balık adamı falan gösteriyor eyvallah.
行动。
Bilmiyorum ya, ben bir karar veremedim abi.
生命，脸。
Oha ışınlandı lan o. Işınlandı mı, ben mi öyle gördüm? Bak Mia dediğim bu abi. Şu Mia'yı oynarsam daha iyi yani, anladın mı? Canımı basabiliyorum sürekli Mia ile kaçıp zaten. Yenildik dayı. Harbiden yenildik. Yani sanki Haven oynayacağım ama ben buradan Mia'yı oynarım daha iyi. Mia mıydı bunun ismi dayı? Dur bak. Mia'ydı değil mi? Aynen bak. Haven oynayacağım ama ben abi. Hani adam gösterme olayı falan var ya Haven'da. Gerek yok. Mia'yı oynarım daha iyi. Zaten Mia da. Gerçi Mia adam göstermiyordu lan. Mia'nın sadece hani şu sağlık basma özelliği. Ya bilmiyorum abi ben Haven'ı sevmedim kısacası. Yapacak bir şey yok ya. Arkadaşlar video bu şekildeydi vallahi, hani yapacak bir şey yok. Harbiden yani bazı bu gameplay'ler beni deli ediyor dayı, bu M S'ler falan ama zaten beta kapanacak, elimden geldiğince video çekmeye çalışacağım. Bak bugün bir tane daha gameplay çekeceğim. İnşallah yarın beta kapanmaz, biz de tüm ajanları çekeriz gameplay'lerini. Sırf mikrofon yüzünden, bir de mikrofon yarın gelmezse iyice kafayı yerim. Bak hem mikrofon gelmezse hem beta kapanırsa büyük deliririm. İnşallah öyle bir şey olmaz yani. Hocam sonraki videolarımızda görüşmek üzere diyorum. Hoşçakalın. Kendinize çok çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Seviyorsunuz.